Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde Excel ile ilgili kısa yolları öğrenmiştik. Bu dersimizde Word kullanırken işimizi kolaylaştıracak ve hızlandıracak Word kısa yollarını öğreneceğiz. Artı bilmemiz gereken önemli bilgiler göstereceğim sizlere. Excel'de birçok kısa yol ve formül var ve gerçekten Excel'de kısa yolları bilmek çok önemli. Word'de kısa yol mu olurmuş diyebilirsiniz. Ama Word'de de bilmemiz gereken birçok kısa yol mevcut. Şimdi bunları sırasıyla görelim. Öncelikle işlemleri gösterebilmek için Word belgesine bir metin oluşturalım. Bu metini de otomatik olarak eşittir rand parantez kaç paragraf olsun? Mesela yüz paragraf olacak şekilde bir metin oluşsun otomatik. Eşittir rand parantez içine yüz yazıp Enter'a bastığımız zaman gördüğünüz gibi on sayfalık bir metin belgesi oluştu. Birinci olarak Word belgesinde metin içerisindeki kelime, satır, cümle, paragraf ve tüm metni klavye ve fare kullanarak seçme yöntemlerini göstereceğim sizlere. Birinci olarak kelime seçme. Kelime seçme biliyorsunuz fareyle şu şekilde işaretleyerek seçebilirsiniz. Shift tuşuna basarak kelimenin başındayken Shift tuşuna basarak sağa doğru bastığımız zaman yine seçmiş oluruz. Ve fareyle hangi kelimeyi seçmek istiyorsak onun üstünde çift tıkladığımız zaman kelimeyi seçmiş oluyoruz. İkinci olarak cümle seçme. Cümle içerisindeyken herhangi bir kelimeye C T R L'ye basılı tutarak tıkladığımızda gördüğünüz gibi iki nokta arasındaki cümleyi seçmiş oluruz. Üçüncü olarak satır seçme. Satır seçme işlemini şu kısma seçim bölgesi denir Word'de. Seçim bölgesinde fareyi seçim bölgesinde tutarak hangi satırı seçmek istiyorsak bir kere tıkladığımız zaman o satırı tamamen seçmiş oluruz. Mesela burayı, mesela burayı. Satır seçme bu şekilde. Paragrafın tamamını seçmek için ise iki kere üst üste tıkladığımız zaman paragrafı seçmiş oluruz. Gördüğünüz gibi. Bu da paragraf seçme. Tüm belgeyi seçmek için ise yine aynı seçim bölgesi üzerindeyken üç kere üst üste tıkladığımız zaman tüm metni tamamen seçmiş oluruz.
Mesela sonundayız metnin. En üste çıkmak istiyorsak C T R L Home tuşlarına bastığımız zaman en üste çıkarız. Yine en alta inmek istersek C T R L End tuşuna bastığımız zaman en alta geçmiş oluruz. C T R L Home en üst, C T R L End en alta geçirir. Bir başka metnin tamamını seçmek için ise herhangi bir yerde olabilirsiniz metnin. C T R L A dediğiniz zaman yine metnin tamamını seçmiş olursunuz. Seçim yöntemleri bu şekildeydi arkadaşlar. İkinci olarak Word belgesinde cetvelin üzerinde solda bulunan kaydırma simgelerinin işlevlerini göstereceğim. Yani şurada bakın, kırmızıyla ok işaretleriyle gösterdim. bir, iki ve üç numaralı simgelerle yazı üzerinde nasıl bir işlem yapılır sizlere onu göstereceğim. Yazımızın üzerindeyken, mesela şuradayken, birinci satırdayken en üstteki bir numaralı simgeyi sağa doğru çektiğimiz zaman sadece en üstteki simge hareket eder. Nereye getirmek istiyorsak oraya getirip bıraktığımız zaman işlemimiz bitmiş olur. Ortadaki simge ise ikinci satır ve üçüncü satır ikisini bir. En üst satır sabit kalır. En sondaki satırları sağa doğru kaydırır. Sol tarafını boş bırakır. İstediğiniz yerde bırakıp metni istediğiniz şekilde ayarlamanızı sağlar. Üçüncüsü ise, yani en alttaki kare şeklinde olan kısım ise herhangi bir yerindeyken neresinde olursa olsun paragrafı olduğu gibi sağa doğru kaydırır. İstediğiniz gibi belgeyi ayarlayabilirsiniz. Mesela memursunuz, yazdığınız bir sayfa yazıyı üst amire sunacaksınız. Üst amire sunmak için diyelim ki müdür adını soyadını yazdık. Ali Kılıç diyelim mesela. Altına da müdür diyelim. İsim ve ünvanı ikisini bir seçip şu alttaki kare olan simgeyi tutup sağa doğru çektiğimiz zaman gördüğünüz gibi ikisi birden hareket ediyor. İstediğimiz yere bırakıyoruz.
Bıraktıktan sonra Enter dediğimiz zaman bakın aynı yerde kalıyor. Aynı yerde kalmasın, işte başa geçsin dediğimiz zaman da Backspace tuşuna basıp en sol tarafa çekmiş oluyoruz. Üçüncü olarak Word belgesinde madde imlerini klavye ile oluşturmayı üç tane tire, üç tane eşittir ve üç tane kare simgesinin de işlevini göstereceğim sizlere. Mesela malzeme listesi yapacaksınız. Malzeme listesi diyelim. iki nokta diyelim mesela. Altına dedim bir rakamına basıp tire, backspace'in yanındaki tire simgesine basıp, basıp bir boşluk bıraktığınız zaman otomatik olarak madde imleri kendi kendine oluşmaktadır. Siz sadece malzemeleri yazacaksınız. Mesela ne yazalım? Domates, enter, patates, enter, havuç gibi devam edebilirsiniz. Diyelim ki dördüncü maddeden sonra devam etmek istemiyorsunuz. Enter'a bastığınız zaman dördüncü madde yok olur. Sonra yine diyelim ki başka bir madde imi kullanmak istiyorsunuz. Yıldız tuşuna basıp boşluğa bastığınız zaman gördüğünüz gibi nokta yer imine dönüşür. bir, iki, üç değil de nokta. Yine aynı şekilde devam edebilirsiniz. Salatalık, marul ve benzeri gibi yine Enter'a bastığınız zaman madde imi de yok olacaktır. Mesela yazımız var. Bu yazının bazı kısımlarını bölmek istiyoruz. Şöyle bir alta geçirelim, boşluk yapalım. Mesela buradayken hem yazıları ayırayım hem de yazının arasına bir çizgi çekeyim ya da süsleyeyim dediniz. üç tane tireye basıp Enter dediğiniz zaman gördüğünüz gibi yazının altını çiziyor. Ya da üç tane eşittire basıp Enter dediğiniz zaman çift çizgi çekiyor. Ya da üç tane kare dediğiniz zaman Enter'a bastığınız zaman bu şekilde kalın bir şerit çekiyor ve boydan boya. Herhangi bir ayarlamaya gerek yok. En üstteki cetvellerin boyunda şerit oluşmakta. İstediğiniz gibi bu şekilleri de kullanabilirsiniz. Dördüncü olarak Word belgesinin sağında bulunan aşağı ve yukarı kaydırma çubuğundaki menünün kullanımını göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi metin belgesi sol taraftaki alt kısımda da göründüğü gibi dokuz sayfa.
Görüyorsunuz. Sayfanın en üstüne çıkmak için ne yapıyorduk? C T R L ve Home tuşuna bastığımız zaman üste ve C T R L End tuşuna bastığımız zaman da en alta geçebiliyorduk. Aynı işlemi şu sağ taraftaki yukarı aşağı çubuğunun üzerindeyken fareye sağ tıkladığınız zaman üst yazan yere tıkladığınız zaman en üste çıkar. Yine alt tuşun alt yazan yere tıkladığınız zaman en alta iner. Mesela herhangi bir sayfanın e, burası kaç sayfaydı? beş sayfa. Ben üçüncü, ikinci sayfaya ya da üçüncü sayfaya gelmek istiyorum. Şuraya tıkladınız. Buraya kadar kaydır dediğiniz zaman tıkladığınız yere kadar buraya kadar kaydırır. Daha yukarısında diğer sayfalar mevcuttur. Yani nereye tıkladınız? Buraya. Buraya kaydır dediğiniz zaman da oraya kadar kaydırır. Sayfa kaydır dediğiniz zaman aşağıya bir sayfa kaydırır. Yine tekrar aşağıya dediğiniz zaman bir sayfa kaydırır. Yukarıdayken ya da neredeyseniz artık yukarı dersiniz, yukarı kaydırır bir sayfa. Yukarı dersiniz, bir sayfa kaydırır. Şuradaki yukarı kaydır ve aşağı kaydır da sadece bir satır bir satır kaydırır. Mesela aşağıya bastığın zaman bir satır. Bakın. Buna hiç gerek yok aslında, boşuna koymuşlar gibi bir şey. Ama bir işe yarar mutlaka. Bir yerde işinize yarar. Onu da öğrenmekte fayda var. Beşinci olarak Word belgesinde düzen menüsünün kullanımını göstereceğim sizlere. Mesela bir metin belgeniz var. Bu metinde şu arada işaretlediğim yeri şiir gibi şöyle ortadan ikiye bölmek istiyorsunuz mesela, ya da buraya bir liste yapmak istiyorsunuz. Şehir listesi gibi. İstanbul, işte Ankara, Adana gibi liste yapmak istiyorsunuz. Bunu yapmak için şurada düzen menüdeki düzen sekmesine tıkladığınız zaman şurada sütunlar yazıyor bakın. İkiye böl dediğiniz zaman ikiye böler. Üçe böl dediğiniz zaman üçe böler. Ya da en alta tıklarsınız. Buradan bak sol tarafa doğru tam orta ikili derseniz ve araya çizgi çek derseniz ikili yapar.
Yine en alta tıkladığınız zaman düzenden şuradan sütun sayısını istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Mesela bastım. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş sütuna böldü burayı. Aynı şekilde üç sütun yapmak isterseniz üç sütun şeklinde C T R L D'ye bastığınız zaman iki tarafa yaslama yapar. Daha hoş görünsün diye. Şuradan da tabi aynı işlemleri buradaki menüden de istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Diyelim ki yine beş sayfalık bir e, metin belgeniz var ve metin belgesinin şu diyelim ki üçüncü sayfasında tablo var. Tablo dikey sığıyor ama yazılar küçük görünüyor. Ben büyük görünmesini istiyorum mesela. Bunu sayfayı yan çevirerek tabloyu büyük halde ve okunur halde görmek isteyebilirim. Bunu yapmak için de sadece bu üçüncü sayfayı çevirmek için düzen bölümünde kesmeler bölümüne tıklayıp sonraki sayfa deyip sonra yönlendirmeden yatay dediğiniz zaman gördüğünüz gibi ikinci sayfadan sonra üçüncü ve sonraki sayfalar yatay hale dönüştü. Ben sadece üçüncü sayfa yatay kalsın istiyorsam üçüncü sayfanın sonuna tıklıyorum. Bakın gördüğünüz gibi yine kesmeler, sonraki sayfa deyip yönlendirmelerden dikeye bastığım zaman gördüğünüz gibi sadece metin belgesinde üçüncü sayfa yatay, diğerleri dikey konumda olmuş oldu. Altıncı kısımda Word belgesinde klavye ile tablo oluşturmayı ve formüller ile işlem yapmayı göstereceğim sizlere arkadaşlar. Diyelim ki buraya bir tablo yapmak istiyoruz. En basit yolu neydi? Şurada ekle butonuna basıp şu tablo yazan kısma tıklayıp kaç sütun olmasını istiyoruz? Mesela dört sütun. Kaç satır olmasını istiyoruz? beş sütun ya da altı sütun neyse. Tıklıyoruz. Anında oluşuyor gördüğünüz gibi. Aynı tabloyu bu ekle kısmına tıklamadan klavye ile yapmak için ise bakın arkadaşlar aynı işlemi yapacağım. Mesela artıya basıp eksi tuşuna basarak Genişliği ayarlıyorum. Artıya bastığım zaman bak bu iki artı arası bir sütun olmuş oluyor. Tekrar eksiye basıp burası dar olsun mesela. Artıya bastım. Burası da bir sütun oldu. Yine eksiye basıyorum, uzun. Yine artıya bastım. Burası da bir sütun oldu. Tekrar bir sütun daha oluşturmak istiyorum. Burada tablonun sonu oldu diyelim. Enter'a bastığım zaman gördüğünüz gibi tablom oluşmuş oldu. Şimdi alta tekrar aynı tablonun satırlarını oluşturmak istersem Tab tuşuna sürekli bastığım zaman istediğim sütun sayısına eriştiğim zaman duruyorum. Sonra da içini doldurmaya, düzenlemeye geçiyorum. Mesela diyelim ki birinci sütunu, tablonun birinci satırını oluşturduk. Tab tuşuna değil de Enter tuşuna basarak da e, satırlar oluşturabilirsiniz. Bunu oluşturmak için de yine sütunun sonuna bir kere tıklayıp Enter'a basıyorsunuz. Yine satırın sonuna tıklayıp Enter'a basıyorsunuz. Bu şekilde çoğaltabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, e, Word'de biliyorsunuz Excel'deki gibi e, rakamları alt alta yazıp ya da ne bileyim sağa doğru yazıp toplama işlemlerini, çarpma işlemlerini, bölme işlemlerini, neyse ne işlem yapacaksak bunları biliyorsunuz Word'de çoğu kişi bilmez. İşlem, e, kendi kendine toplama özelliğini. Ama bunda da Excel'deki gibi toplama işlemini yaptırabilirsiniz. Şimdi onu size bir örnekle göstermek istiyorum. Mesela yirmi, on beş, otuz, kırk, elli beş, yirmi gibi. Sağ tarafa da yazalım aynı şekilde. otuz beş, on beş, yirmi beş, kırk beş, altmış beş, yetmiş gibi. Şimdi bunu nasıl toplayacağız? Mesela alt alta toplamak istiyoruz. Şunu da söyleyeyim. Mesela tablo yaptığınız zaman şurada tablo araçları diye bir kısım ortaya çıkar. Normalde sayfanın herhangi bir yerine tıkladığım zaman o olmaz, yok olur. Ama tablo oluşturduğunuz zaman ve tablonun içine tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi tablo araçları diye bir kısım oluşur. Ve burada düzen kısmına tıklamanız lazım. Şimdi tablonun toplamak istediğimiz yere bir kere tıklıyoruz. Burada düzen, tablo araçlarının altındaki düzen butonunun altında gördüğünüz gibi formül diye bir buton var. Buna bir kere tıkladığımız zaman böyle bir kutu açılıyor.
Şurayı siliyorsunuz. Ee, şunu da anlatayım size. Excel'deki gibi toplama çarpma işlemlerini ne yapıyorduk? A bir işte artı B bir artı C bir artı D bir gibi burada harfler vardı ama Word'de bu yok. Word'de olmaması harflerin olmadığı anlamına gelmiyor. Şurası birinci sütun A, ikinci sütun B, üçüncü sütun C, dördüncü sütun D sayılıyor. Şurası A sütununun birincisi, yani A bir, A iki, A üç, A dört diye gidiyor. Burası da B bir, B iki, B üç, B dört diye gidiyor. Şimdi ben burayı, şurayı toplamak istiyorum. Şuraya tıkladım. Kaç satır var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane satır var. Ne dedim? Eşittir dedim. A bir artı A iki artı A üç artı A dört artı A beş artı A altı dediğim zaman ve şuradaki tamama bastığım zaman gördüğünüz gibi buradaki rakamları topladı. Aynı şekilde çarpma, bölme ne isterseniz yapabilirsiniz. Ama şunu söylemem lazım. Mesela şuradaki rakamı yetmiş beş yaptınız. Tıkladınız başka bir yere. Gördüğünüz gibi şuradaki yüz seksen rakamı değişmedi. Word'de kendi kendine toplamıyor arkadaşlar. Burayı kendi kendine toplaması için ne yapıyoruz? F dokuz tuşuna bastığım zaman gördüğünüz gibi hücre içerisindeki veri güncellenmiş oldu. Yine aynı işlemi yatay olarak sağ tarafa da yapmak istediğimiz zaman yine tablo araçları altındaki düzen sekmesinde bulunan formül butonuna tıklıyoruz. Açılan kutudaki veriyi siliyoruz. Eşittir diyoruz. A bir artı B bir deyip Enter'a bastığımız zaman gördüğünüz gibi iki rakamı toplayıp buraya yazmış oldu. Yine deminki gibi burayı silip yetmiş yazdığımı düşünürsek herhangi bir yere tıkladım. Gördüğünüz gibi rakam yine güncellenmedi. İşaretleyip F dokuz tuşuna bastığım zaman gördüğünüz gibi veri güncellenmiş oldu. Arkadaşlar dersimiz burada sona erdi. Ee, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu bilgilerden özellikle kendi çocuklarınızın, sevdiğiniz eşiniz, dostunuz, herkesin faydalanmasını, bir ömür bu bilgileri kendi çalışmalarında uygulamalarını sağlamak için lütfen bu videoyu paylaşıp abone olursanız ilerideki yeni videolarımda tekrar sizlerle görüşmeyi temenni ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.